Anneler toplumumuzun en değerlileridir. Anne sütü de bebeğin en değerli besinidir. Anne sütünü bol bol alsınlar diye tüm annelerimizi bebeklerini emzirmeleri konusunda destekliyoruz.
Anne sütü alan bebekler sağlıklı, mutlu ve güçlü olur.
Bir annenin ömrünün sonuna kadar evladına verebileceği en güzel hediye anne sütüdür. Evlatlarınızdan bu güzel hediyeyi esirgemeyiniz.
Anne sütünün mucizevi etkilerinden yararlanmak her bebeğin hakkıdır.
Yaşama en güvenli başlangıç için anne sütü.
Sağlıklı nesiller, sağlıklı gelecek için anne sütü.
Annelik, kadının tattığı en güzel duygu, emzirme onu taçlandırır.
Anneler, mucize sütünüzde
saklı. Anne sütünün önemini, emzirmenin güzelliğini hep biz anlattık. Şimdi sıra annelerimizde, onlardan dinleyelim.
Bebeğimi ilk altı ay sadece anne sütüyle besliyorum.
Anne sütünün bebeğimi bütün hastalıklara karşı koruduğunu biliyorum.
Anne sütü bebeğimle aramda güçlü bir bağ kurmamı sağlar.
Anne sütü alerjilere karşı koruyucudur.
Anne sütü ekonomik, daima hazır, pratik ve kolay ulaşılır.
Anne sütü beni meme kanseri ve yumurtalık kanserinden korur.
Bebeğimi her istediğinde ve her ağladığında emziriyorum.
Pozitif duygular anne sütünün artmasına yardımcı olur.
Sevgili anneler, anne sütü ile ilgili her konuda biz emzirme danışmanlarından destek alabilirsiniz.